Ya bu aracı kullanacaksınız, bu sizi finansal olarak geliştirecek, sizi zengin hayatınız noktasında yeni seviyelere getirecek ya da finansal olarak sizi yok etmeye mahkum. Buradaki en önemli nokta da şu, bütün parasal ve finansal kararlarda kontrol %100 sizde. İstediğiniz zaman istediğiniz kararı verip istediğiniz şekle dönüşebilirsiniz. Finansal kararlarda, hayatınızla ilgili kararlarda bütün kontrolün sizde olduğunu hissetmeniz lazım. Dediğim gibi burada iş tamamen sizin isteğiniz ve sizin kontrolünüz önünde. Bir finansal karar verdiğiniz zaman istediğiniz an bundan geriye dönebilirsiniz. Bundan vazgeçebilirsiniz. Bu kontrolün sizde olması size şunu da anlatıyor. Bugün bir şeyi denediğiniz zaman yarın için ay ben zaman kaybettim gibi bir hayal kırıklığına uğramazsınız. Çünkü parasal konularda zaman kaybı yoktur, deneyim kazancı vardır. Olsa olsa bizler bir finansal olarak bir şeyler denediğimizde ve zarara uğradığımızda şöyle düşünüyoruz. Diyoruz ki evet bunu yapmam bir hataydı ama artık yeni bir ben olarak, yeni bir bakış açısına sahip bir ben olarak diyoruz ki evet ben bunu denedim. Denedim, bana şu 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 finansal deneyimlerde bulundu. Artık ben eski Fulya değilim. Yeni Fulya olarak yeni finansal kararlarımda bu yaptığım hataları göz önünde bulunduracağım. Yani artık duygusal durumdan çıkıp yaptığım her türlü parasal hatayı kendime yeni bir gelişim aşaması olarak kaydediyorum. Peki cümlelerimin bu bölümdeki sonuna doğru gelirken size şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bunca yıllık çalışma hayatımda bana sorarsınız ki sizi en mutlu eden şey ne? Yani bunların üzerinde çalışma konusundaki motivasyonunuzun ana noktası ne? Ben mutlaka bitiş çizgisini görüyorum. Arkadaşlar mutlaka bir bitiş çizgisi var. Emin olun yaptığınız bu finansal konularda yaptığınız bütün çalışmalar öncelikle kendi üzerinizde yeterli gelişimi sağlamakla başlıyor. Siz bu kendi üzerinizde yaptığınız bu değerli yatırım size masaya çok daha değerli bir şey koymanız anlamına geliyor. Ve değerli koyduğunuz her şeyin değerinin gün be gün arttığını ve daha yüksek fiyat performansıyla size geri döneceğini görüyorsunuz. O yüzden de emin olun, gerekli çalışmalarını özellikle kendi üzerinizde başlayan gerekli çalışmalarını yaptığınızda ve yeterli bir gelişime geldiğinizde benim gördüğüm bitiş çizgisini siz de rahatlıkla görebiliyorsunuz.